Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kağıt ipten örmüş olduğum bu çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamın boyu 19 santim, eni 26 santim, kulbu 100 santim, tabanı 18 santim. Tığ numaram 3,5 numaralı tığ. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle bir tane kilit zincir yaparak başlıyoruz. Şu şekilde bir tane kilit zincir oluşturdum. Bu şekilde gözüküyor. Bu kilit zincirin üzerine 4 tane zincir çekiyorum. Daha sonra ilk çektiğim zincirin ortasından şu şekilde tığımı geçiriyorum. İpimi tığıma dolayıp bütün ilmeklerimin arasından kaydırıyorum. Şu şekilde minicik bir halka oluşturuyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve o minicik halkamın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şu fazla kalan ipimi de araya şu şekilde kıvırarak gizliyorum. Üçüncü sık iğnemi de yapıyorum. Toplamda bu halkamın içerisine 7 tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi 7 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi birleştireceğim. Elimle şöyle hafifçe düzeltmeler yapıyorum. Şu benim görmüş olduğunuz başta çektiğim bir zincir. Ondan sonra onun yanındaki ilmekte ilk yaptığım sık iğne. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından tığımı şu şekilde geçirdim. İpimi tığıma aldım ve bütün ilmeklerimin arasından kaydırarak birleştirdim. Ve birleştirdiğimde de şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Bir tane zincir çekiyorum.
Ve hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına şu şekilde göstereyim. Hemen önündeki şu ilmeğin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Onun üzerine de iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Onun üzerine de iki tane ilmek, onun üzerine de iki tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğin tepe noktasına geliyorum. Onun üzerine de iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde birleştirme noktasına kadar her bir ilmeğimin üzerine iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğnelerimi yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sayıyorum sık iğnelerimi, yapmış olduğum sık iğneleri. Benim toplamda şu bir tane zincir, bir tane zincirden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane sık iğnem olması gerekiyor. Şimdi birleştireceğim. Bir zincirden sonra yapmış olduğum ilk sık iğnenin tepe noktasından tığımı şu şekilde kaydırarak, bütün ilmeklerimin arasından kaydırarak birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin yeri belli olması için bir tane işaretleyici takıyorum. Bu işaretleyiciyi takmamın sebebi yerinin belli olması, daha sonra sayıların vesaire karışmaması için. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Onun üzerine iki tane sık iğne yapıyorum. Başlangıçta bir tane sık iğne yapmıştım ilmeğin üzerine. İkinci ilmeğin üzerine iki tane yapıyorum. Üçüncü ilmeğe geliyorum. Onun üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Dördüncü ilmeğe geliyorum. Onun üzerine iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde sık iğnelerimi yapıyorum. Beşinci ilmeğe bir tane, altıncı ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. Ben bu şekilde yaparak birleştirme noktasına gelene kadar devam ediyorum.
Şimdi bir sıramın sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde yaparak en son çift yaptım. Şimdi işaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerinden işaretleyicimi çıkarıyorum ve çıkardığım yerdeki ilmeğin üzerinden tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi devam ediyorum. Hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Ve hemen işaretleyicimi o noktaya takıyorum. Daha sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya yine bir tane yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane tek yaptım. Ayrı ayrı her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaptım. Şimdi üçüncü ilmeğe geliyorum. Oraya çift yapıyorum. Yani iki tane sık iğne yapıyorum. İki tek bir çift olacak bu sırada. Şimdi bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya tek. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da tek sık iğne yapıyorum. Bir sonraki yani üçüncü ilmeğe geçtiğimde ise iki tane sık iğne yapıyorum. İki tek bir çift olacak bu sırada. Şimdi bu şekilde devam ediyorum birleştirme noktasına kadar. Gördüğünüz gibi iki tek bir çift, iki tek bir çift. Şimdi birleştirme noktasına kadar geldim. İki tek bir çift yaparak en son çift yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi işaretleyicimi çıkaracağım. İşaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerinden tığımı kaydırarak birleştireceğim. Şimdi birleştirdim. Bu sırada ne demiştik? 2 tek bir çifti. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Hemen önündeki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada da 3 tane tek, bir tane çift olacak. Birinci tek, ikinci tek, üçüncü ilmeğe geçiyorum. Üçüncü tek. Şimdi dördüncü ilmeğe geçeceğim. Dördüncü ilmeğime çift sık iğne yapıyorum. Her sırada artıyor bu. Bir sonraki sıraya geldiğimde, birleştirdiğimde yine teklerimin sayısı artacak. Gördüğünüz 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 1, 2, 3, dördüncü noktaya çift sık iğne yapıyorum. Bu şekilde birleştirme noktasına kadar 3 tek bir çift yapacağım. Gördüğünüz gibi 3 tek bir çift.
Şimdi ben birleştirme kısmına kadar devam ediyorum aparatımda takıp. Birleştirme kısmına kadar geldim. 3 tek bir çift yaparak en son yine çiftle bitirdim. Çift yaptım en son. İşaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerinden tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına bir tane sık iğne yapacağım. Şimdi bir önceki sırada 3 tek bir çiftti. Bu sırada ise 4 tek bir çift olacak. Gördüğünüz gibi her sırada teklerin sayısı artıyor. Buradan sonra da yine hep teklerin sayısı artacak. 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6 tek bir çift şeklinde ben bu şekilde bu tabanımı büyüteceğim. Her birleştirdiğimde her bir sonraki sırada dediğim gibi teklerimin sayısı artacak. Şimdi bu sırada 4 tane tek yapacağım. 5. noktaya çift yapacağım. Hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına birinci tekimi, bir sonrakine ikinci tekimi, bir sonraki ilmeğime üçüncü tekimi, bir sonraki ilmeğime dördüncü tekimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane tek yaptım. 5. noktaya çift yapıyorum. 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. Yine 4 tane tek, 5. noktaya ise çift sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Yine en son çiftle bitirip ipimi kaydırarak birleştireceğim. Bir sonraki sırada da dediğim gibi 5 tane tek, bir tane çift olacak. 6. nokta çift olacak. Bu şekilde tabanımı büyüteceğim. Gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim. Modelimiz bu şekilde. 4 tane tek, 5. noktaya çift sık iğne yaptık. Yakından da bu şekilde gözüküyor. Şimdi ben istediğim büyüklüğe gelene kadar gördüğünüz gibi tamamladım. Benim 9 tane tekim var arada. Şu şekilde 9 tane tek, bir çift oldu. Şu taban kısmından da sayarsak toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sıra oldu. Dediğim gibi 9 tek bir çift oldu. Şimdi çantamın taban kısmını bu şekilde tamamladım. Şöyle size ölçüsünü de göstereyim. Ölçüsü elinizin sıklığına, gevşekliğine göre değişebilir. Benim tabanımın ölçüsü 18 santim oldu. Buradan itibaren artık çantamızın kenar kısımlarını, yani duvar kısımlarını öreceğiz. Buradan itibaren şimdi en son çiftle ben bitirdim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicimin olduğu ilmeğimin üzerinden tığımı kaydırarak birleştireceğim.
Birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Artık duvar kısmına, yani çantamızın kenar kısmına geldiğimiz için buradan sonra arttırma yapmıyoruz. Buradan sonra her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Artık çift vesaire yapmıyoruz. Her bir ilmeğin üzerine tek birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Evet, her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar geldim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. Hemen ipimi kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Ben bu sırada da yine her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Şimdi bu ikinci sık iğnem, yani ikinci sıram, sadece sık iğnelerle yaptığım, arttırma vesaire yapmadım. Ben bundan toplamda 4 sıra yapacağım. Bu ikinciydi. Üçüncüyü de yapacağım. Aynı şekilde gelip birleştireceğim. Sonra dördüncüyü yapacağım. Aynı şekilde gelip birleştireceğim. Şimdi ben 4 sıra gördüğünüz gibi sık iğnelerle kenar kısmını yaptım. Bu benim mesela düz kısmı, bana kalan düz kısmı. Arka kısım ters kısmı. Ben bunu ters çevireceğim. Çünkü bu kısım içeride kalsın. Diğer düz olan kısım, doğru olan kısım dışarıdan gözüksün diye. Çevirdikten sonra şimdi işaretleyicimin olduğu yerden ipimi kaydırarak birleştireceğim. Dediğim gibi 4 sıra sadece sık iğnelerle yaptım. Arttırma vesaire yapmadım. Her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektikten sonra tığımla şu şekilde ipimi uzatıyorum. Daha sonra hemen yanındaki ilmeğin tepe noktasına geliyorum. Hemen ikinci ilmeğin tepe noktasına geliyorum. İpimi şu şekilde çıkarıp bir tane zincir çekiyorum. Sonra tığımla uzatıyorum ipimi diğerinin boyunda. Baş parmağımla iki ilmeğimi tutuyorum. Şimdi üçüncü ilmeğime geliyorum. Orada da zincir çekiyorum yine ve şu şekilde uzatıyorum. Devam ediyorum. Baş parmağımla yine diğer ilmeklerimi tutuyorum. Bir sonraki altta bulunan ilmeğimin tepe noktasına geliyorum. Orada bir zincir çekip yine ipimi tığım yardımıyla uzatıyorum. Gördüğünüz gibi tığımda 4 tane ipim var. Hepsinin arasından ipimi kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen bu ilk çektiğim zincirin üzerine işaretleyicimi takıyorum. Çünkü bu sırada benim yapmış olduğum ilk belirleyici yer oluyor. Daha sonra şimdi devam ediyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. İşaretleyicimi arka kısma alıyorum.
Şöyle yan çeviriyorum. Biraz çevirmek konusunda uğraştırdı beni ama. Daha sonra yapmış olduğum bu 4 tane ilmek var ya, onların arasından tığımı şu şekilde ortasından geçirdim. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle tığımı içerisinden geçirdim. Oradan bir tane ipimi alıp aradan geçirip sık iğne yapıyorum. Birinci sık iğnem. Yine aynı yerden tığımı geçiriyorum. İpimi alıp geliyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Aynı yerden tığımı alıp geliyorum. Üçüncü sık iğnemi de yapıyorum. Modelimizin ilki bu şekilde oluştu. Devam ediyorum. Şimdi altta yine bir sonraki ilmeğe geleceğim. Bir sonraki ilmekten tığımı geçiriyorum. Şu şekilde ve bir tane zincir çekip uzatıyorum. Baş parmağımla tutuyorum iplerimi. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Zincir çekip uzatıyorum. Bir sonraki ilmeğime geliyorum. Zincir çekip uzatıyorum. Bir sonraki ilmeğime geliyorum. Yine zincir çekip uzatıyorum. Gördüğünüz gibi tığımda toplamda 5 tane ipim var. İlkini baş parmağımla tutuyorum. Diğer dördünün arasından ipimi şu şekilde kaydırıyorum. Sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum şu şekilde. Devam ediyorum. Yine altta bulunan 4 tane ipimin arasından tığımı kaydırıyorum. İpimi alıp geliyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bu benim birinci sık iğnem. Yine iplerimin arasından tığımı geçiriyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. İplerimin arasından tığımı geçiriyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Ve modelimizin ikincisini de şu şekilde tamamladık. Her yaptığımda parmağımla muhakkak düzeltmeler yapıyorum. Bu kısım çok önemli çünkü modelin daha güzel gözükmesi için. Şimdi devam ediyorum. Altta bir sonraki ilmeğin üzerine geliyorum. İpimi şu şekilde uzatıyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine geliyorum. Zincir çekip şu şekilde uzatıyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Zincir çekiyorum ve uzatıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Zincir çekip uzatıyorum. 4 tane yaptım. 5 tane ilmek var. İlkini parmağımla tutuyorum. Diğerleri dördünün arasından tığımı kaydırıyorum. Sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Altta bulunan 4 tane ipimin arasından tığımı kaydırarak sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde toplamda 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, Hepsinin bu olmadı, pardon. Şunun arasından da geçireyim. Birinci sık iğnemi bu şekilde yaptım. 4 tane ipimin arasından tekrardan tığımı geçiriyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Yine hepsinin arasından geçiriyorum. Ve üçüncü sık iğnemi de yapıyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Şöyle elimle düzeltmeler yapıyorum. Toplamda 3 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi devam ediyorum. Bir kere daha göstereyim. Altta bulunan bir sonraki ilmeğimin üzerinden tığımı kaydırarak bir tane zincir çekiyorum ve ipimi hafifçe uzatıyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Yine tığımı kaydırarak ipimi hafifçe uzatıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Yine tığımı hafifçe uzatıyorum. Bir sonrakine geliyorum ve yine tığımı hafifçe uzatarak devam ediyorum. İlk yaptığım ilmeği parmağımla tutuyorum. Diğer dördünün arasından tığımı kaydırıyorum. Sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra 4 tane ipimin arasından tığımı geçiriyorum ve ipimi alıp geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bu birinci sık iğnem. Yine aynı yöntemle tığımı geçiriyorum. Bu ikinci sık iğnem. Yine aynı yöntemle geçiriyorum. Bu da üçüncü sık iğnem. Modelimiz bu şekilde. Yine her yaptığımda muhakkak parmağımla düzeltmeler yapıyorum. Şöyle ilmeklerimi tek tek düzeltiyorum. Bu kısım çok çok önemli. Yoksa modeliniz çok güzel gözükmez. Muhakkak düzenlemeler yapıyorum. Modelimi bir kere daha dilerseniz göstereyim. Daha net anlaşılması için. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Zincir çekip hafifçe uzatıyorum. Diğer ilmeğe geçiyorum. Zincir çekip hafifçe uzatıyorum. Diğer ilmeğe geçiyorum. Zincir çekip hafifçe uzatıyorum. Dördüncü ilmeğe geçiyorum. Onu da zincir çekip hafifçe uzatıyorum. Şöyle netlemesi için daha iyi göstereyim. Evet, dördüncüyü de yine zincir çekip hafifçe uzatıyorum. İlk yaptığım ilmeği parmağımla tutup dördünün arasından tığımı geçiriyorum. Sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Devam ediyorum. 4 ilmeği ipimin arasından tığımı geçiriyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yöntemle toplamda 3 tane sık iğnemi yapıyorum.
Modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi muhakkak parmağınızla tek tek ilmeklerin üzerine şu şekilde düzeltmenizi tavsiye ederim. Modelim bu şekilde gözüküyor. Şöyle yakından da göstereyim. Ben bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar devam ediyorum. Modelim gösterdiğim şekilde. Şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. Burada da yine modelimi yapıyorum. Bir tane ilmek eksik olduğu için şimdi göstereceğim. Uzattım bu birinci. İkinci ilmeğime geldim, uzattım. Üçüncü ilmeğime geliyorum. Uzatıyorum. Dördüncü ilmeğime geliyorum. Onu da aynı şekilde yapıp uzatıyorum. Ve dördünün arasından ipimi kaydırıyorum. Sonra da ikisinden kaydırıyorum. Olmadı, tekrardan ikisinin arasından da güzelce kaydırıyorum. Şimdi 4 tane ipimin arasından tığımı geçiriyorum ve tepe noktasına 3 tane sık iğne yapıyorum aynı yöntemle. 3 tane sık iğnemi yaptıktan sonra işaretleyicimin olduğu kısımdan işaretleyicimi çıkarıyorum ve çıkardığım ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırarak tığımı oradan o ilmeğin arasından geçiriyorum. İpimi doluyorum. İki ilmeğimin arasından da kaydırarak geçiriyorum ve gördüğünüz gibi bu sırayı bu şekilde birleştirdim. Birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına da sık iğne yapacağım ama ondan önce yaptığım modelimin tepe noktasını şöyle elimle düzeltiyorum. Yaparken muhakkak düzeltmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hemen önündeki ilmeğin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Bu birinci sık iğnem. İkinci ilmeğime geliyorum. İkinci sık iğnemi. Üçüncü ilmeğime geliyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi her iki modelimin arasındaki boşluğun tepe noktasına yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. Bir sonraki modele geldim. Bu birinci ilmeğimin üzerindeki birinci sık iğnem. İkinci ilmeğimin üzerine ikinci sık iğnem. Üçüncü ilmeğimin üzerine de üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnem aradaki boşluğun üzerine gelmesi gerekiyor.
Şöyle parmağımla muhakkak ilmeklerimi açıyorum. Şöyle yakından bu şekilde gözüküyor. Modelimi bir kez daha göstermek istiyorum. Sık iğne yapıyorum her bir ilmeğin üzerine. Birer tane ikinciyi yaptım modelimin üzerinde. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü dediğim gibi aradaki boşluğun tepe noktasına denk gelmesi gerekiyor. Bundan sonra modelim bu şekilde. Birleştirme kısmına kadar sık iğnelerimi yaparak devam ediyorum. Videonun bu kısmı buraya kadar. İkinci videoda görüşmek üzere.